Almanya ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Dünyaya göre daha iyiydi ama Covid'de bütün dünya düştü. O da düştü. Covid'de sonra bir yıldır Almanya kendini çok güzel toparladı. Enflasyon onda 5,5'a indi. Bu çok güzel bir şey. Bu ekonominin çok güzel gittiğini göstergesidir. Mutlaka her ülkede fakiri de var, zengini de var ama burası sosyal bir devlet olduğu için çok fazla yansımıyor. Yani zengini fakiri çok fazla fark yoktur. İşte burada Türkiye'ye gidiyorlar, Almanya çok kötü söylüyorlar. Nankörlük yapıyorlar bence. Burada sosyalden geçiniyorlar. Ev kirası, hastalık parası, yeme içme parası, tatil parası, hatta Türkiye'ye aktarma parası, anne babalarını da orada bakıyorlar devletin sayesinde ama gidip orada da kötüleyebiliyorlar. Bu nankör insanlardır. Türkiye bence çok kısa bir dönemde hem siyasi anlamında hem ekonomi anlamında biteceğini, değişeceğine inanıyorum. Ekonomi olarak bitmişti ve siyasi olarak da iflas etmek zorundadır ve inşallah tekrar bir seçim gelecek. Zaten yerel seçim de var ama maalesef insanlar M M deyip gidiyorlar. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Oy kullanırken düşünseydiler. Diktatörü başa lider yaparken düşünseydiler. Türkiye bataklığa gidiyor. Bu diktatör üstünde olduğuna kadar. Direnen insanlar da var şu an Türkiye'de çok. O insanlara destek vermek gerekiyor. Ve Türkiye yıkılmadan yapılmaz, bitmeden ekonomi kurulmaz. Ben buna inanıyorum.
Deprem noktasında sizce iktidar yeterli olabildi mi?
Hayır, iktidar yeterli olamadı, muhalefet de yeterli olamadı ve bunu çok iyi kendi aleyhine kullandılar. Bütün dünya Türkiye bu depreme yardım etti ve onlar da bütün o parayı, o yardımı oy için kullanıp millete dağıttılar. Oy almak için verdiler. Şimdi hiçbir bütçe yok. Yani yaklaşık 40 milyardan bahsediyorlar dünyada giden paradan, eşyalardan hariç, yiyeceklerden hariç ve şu an bütçe sıfır. Türkiye'nin bankalarında hepsi iflas yani. Ben inanmıyorum. Bu diktatör olduğu müddetçe düzelmez. Ve bütün Türk halkına da bunu söylemek gerekiyor. Lütfen kafanızı o topraktan çıkarın artık. Vatan millet Sakarya diyerek kendinizi bitirdiniz. Kimse sizin vatanınızı almaz, milletinizi almaz. Bence bir bahçe bütün güllerle çok güzeldir. Bütün diller, dinler, ırklar bir arada çok güzel güçlenir. Ancak birleşirseler, bu ırkçılık unutursalar bence Türkiye'de 20-30 yıl sonra belki Almanya'ya yaklaşabilir ya da Almanya değil Avrupa Birliği'ne katılabilir. Ama bu diktatör gittikten sonra, düzeldikten sonra.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Almanya'nın ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gelecek açısından pek parlak görünmüyor. Doğrusu bugün kızım söylüyordu bana, anne Türkiye temelli gidelim mi? Buranın durumu bayağı berbat. Kızım bile bayağı karamsar bu konuda. Pek iyi gitmiyor.
Türkiye ekonomisi nasıl?
Çok sağlam görünüyor. Çok güvenilir görünüm veriyor. Buradaki yardımlar, aylık şu bu her şey ekonomi anpassın yapılıyor her şey. Burada öyle bir şey yok.
Burada çalışıyor musunuz?
Kendi şirketim var, taksi şirketi, Mietwagen yönetiyorum.
Son dönemde Türkiye'den çok fazla göç isteği var gençlerde daha fazla. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Göç etmek istiyor.
Şöyle söyleyeyim, eskiden Almanya'nın altın çağı vardı, Mark dönemi vardı. O zaman gelseler derdim tamam, hani para kazanma kaynağı var, yer var, eksiklik var, tamamlanabilir. Tahsilli gençler için bir şey diyemem. Hani burada çünkü tahsilli gençlere ihtiyaç var. Ama herhangi bir mesleği olmadan, tahsil olmadan belirli bölümlerde çalışmak isteyenler için biraz zor diyorum. Çünkü malum Almanya'nın göç yasası var. Ukrayna'dan gelenler var. Yurt dışından, Polonya'dan, şuradan buradan akan büyük Alman halkı var gelenler. Çalışkan insana her yerde ekmek var ama pek iyi görünmüyor. Almanya'nın altın çağı yok artık. <laughs> Onu söyleyeyim.
Peki Almanya Türkiye'yi kıskanıyor mu sizce?
O hem de nasıl? Tayyip Erdoğan başa geldi geleli ki ben Alman vatandaşıyım. Burada oyumu da kullanıyorum. Türkiye açısından maalesef kullanamıyorum oyumu. Hani beni görenler direkt söylüyor Erdoğancı. Obwohl benim için Erdoğan önemli değil. Çünkü benim buradaki durumum beni ilgilendiriyor. Buradaki finansal durum beni ilgilendiriyor. Türkiye'deki tabii gelişimi seviyorum. Çünkü gurur, onur verici bir durum.
Burada oyunuzu kime veriyorsunuz?
Ben genelde CDU Helmut Kohl hastasıydım evet, çocukken, gençlik yıllarımda. CDU'ya veriyordum. Ama SPD'ye arada bazen bir defa vermişliğim var ama CDU genelde.
Yani şimdi eskiyle yeniyi kıyasladığımız arada çok büyük bir fark var. Yani alım gücü gittikçe zayıflıyor burada. 2 sene öncesine kadar iyiydi. Yani normal bir çalışan geçimini sağlayabiliyordu. Şimdi bayağı fark var öncekiyle şimdiki arasında. Ben yıllardan beri çalışıyorum ancak ayın sonu zar zor gelebiliyor.
Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani onu yani şimdi davulun sesi uzakta hoş gelir. Bize güzel geliyor. Oraya gidip yaşamak gerekir. Yani şimdi televizyonlarda baktığımız kanallara bağlı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yapsa Avrupa'daki yaşayan yurttaşlarımız ülkesine geri dönmeli diye temelli gider misiniz?
Zaten gitmek temennimiz.
Emekli olduktan sonra değil, öncesinde.
Öncesinde yani şimdi yıllardan beri burada kaldığımız için biraz zor. Toparlayayım gideyim desem mümkün değil. En az bir emekliliği bekleyeceğiz herhalde birkaç sene daha.
Peki göç etmek isteyen yoğun bir gençlik var ekonomiden kaynaklı Avrupa'ya.
Ya o ya şeyde Türkiye, ben ona şahs olarak inanmıyorum.
Almanya'nın bu konuda da göç yasasıyla ilgili değişiklikleri var.
O medyanın uydurması. O bir yaygara. Yani ülkesini seven bir insan bir ekonomi için ülkesini terk etmez.
Almanya Türkiye'yi kıskanıyor mu?
Yok yok canım. Öyle bir o hikaye. Öyle şey inanmıyorum ben. Olur mu öyle şey? Dünyanın sayılı ülkeler arasında biz yeni gelişmeye başlamışız. Nereye bizim neyimizi kıskanacak ki?
Almanya ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi güzel, süper. Devlet kimseyi aç bırakmıyor. Herkese sahip çıkıyor. Bazıları Türkiye'ye gidiyor, sokak röportajlarını yapıyorlar. Saçma sapan konuşuyorlar. O zaman burada yaşama, oraya git. Madem Almanya'da kuyruk var, şu var, bu var. Nerede var? Devlet kimseyi aç bırakmıyor. Adamlar gidiyorlar burada eroyla, orada bozuyorlar. İstediği gibi konuşuyorlar. Oradaki acının halinden anlamazlar. Madem çok seviyorsanız bırakın gidin. Orada yaşayın. Orası size baksın. Bazen böyle bakıyorum televizyonda saçma sapan şeyleri konuşuyorlar. Nerede Almanya'da kuyruk var, nerede şey var? Herkes istediği gibi yaşıyor. Herkes istediği gibi alıp giyiyor, izini de yapıyor.
Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla Türkiye'nin ekonomisi hiç iç açıcı değil yani. Başını almış gitmiş yani. Zor yani. Oradaki insanlara Allah yardımcı olsun. Ya sana şimdi nasıl diyeyim? AKP oy verenler, onlar aslında onlara oy vermek amacıyla değil. Euro kalk gidek, bozak, orada ye, harcayak, bol bol harcayak. Öbürü de orada ne hali varsa görsün. Sen kendini düşünmüyorsan bari orada insanları düşün. Adam askeri ücretle ne yapabilir? Sen 8 bin lirayla ev kirası mı vereceksin? Neyi vereceksin? Ne yapacaksın? Hele bir de çocuk okutuyorsan.
Peki fiyat artışları noktasında Türkiye'de saatten saate değişiyor bu fiyat artışları ama Almanya'da genellikle sabit.
Türkiye'de normal. Türkiye'de dakikada dakika değil, saniyede, saniyede. Saniyede ikide bir fiyat değişiyor. Kim kime dumduma. <laughs> Yani söyleyeceklerim bunlardır. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Şimdi insanlar ekonomiden bahsediyorlar ya, yok Türkiye battı, batacak, ekonomi zayıf. Ben buna inanmıyorum. Türkiye'nin ekonomisi eninde sonunda kalkınacak. Türkiye ile beraber hepimiz de kalkınacağız. Memnunuz.
Buranın ekonomisi nasıl dayı?
Buranın ekonomisi güzel. Adamlar zengin ülke. Herkesin geliri var. Sosyal Amt'tan, Arbeitsamt'tan, Job Center'den yardımlar geldiği için ekonomisi batarsa biz de batarız. Ama ekonomisi sağlam buranın.
Bir söylem var ya, Almanya Türkiye'yi kıskanıyor diye. Siz bir Almanya'da yaşayan yurttaş olarak ne düşünüyorsunuz?
Ben buna inanmıyorum. Almanya Türkiye'yi niye kıskansın ki? Türkiye kendi kendini idare eden bir ülke. İktidar da şu an çok iyi gidiyor. Muhalefet ne yazık ki batırdı kendini. Memnunuz. Bir şikayetimiz yok.
Peki bu aralar çok fazla göç isteği var Türkiye'den buraya. Hani ekonomi iyiye gidiyor dediniz ya, Türkiye kalkınıyor dediniz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Buraya gelmek isteyenleri nasıl gelecekler ki? Gelemezler ki zaten.
Niçin gelemezler?
Buraya gelemezler çünkü şöyle anlatayım size. Buraya gelmesi için vize alması lazım. Bir zorluklar çıktığı için buraya gelip de burada çalışamazlar. Hemen gelip de ben burada iş buldum çalışayım yok. Kaçak gelip de çalışırlarsa onların kendi bilecekler. Ona bir şey diyemem.
Yok, aslında benim sormak istediğim hani Türkiye'nin ekonomisi iyiye gidiyor ama çok fazla genç Türkiye'den çıkmak istiyor.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de iş var, iş var. Çalışmak isteyen iş bulur. İstanbul'a gidin, öyle bir işler var ki insanlar ne diyor? Ha ya işte ekonomi battı, işsiz kaldık. Çoğu lokantalar, restoranlar, inşaatlarda işçi arıyorlar. İşçiler gittiği zaman yok ben çalışmam diyor. Ya alışmış tembelliğe o adamdan ne hayır beklersiniz? Benden bu kadar bekleyenlerim var benim.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Hadi iyi günler.
Almanya ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Almanya sıfıra düştü. Her taraftan ölü.
Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Türkiye hep ileri gidiyor, yukarı çıkıyor. İyileşiyor, günden güne iyileşiyor.
Peki şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yapsa Avrupa'da yaşayan yurttaşlarımız ülkesine geri dönsün gider misiniz?
Tabii giderim. Burada emekliler çöpte şişe topluyor.
Şu anda Türkiye'de enflasyon %60'ın üstünde, Almanya'da %10'un altında. İnsanlar geçinemiyor ve gençler göç etmek istiyor.
Gençler zaten burada çalışmak da istemiyor. Verecek olduğu para 1200 euro.
Asgari ücretin altında mı veriyor Almanya?
Tabii ki altında veriyor. İşçi bulmak durumu olsun, emekli dahi öyle.
Peki Almanya Türkiye'yi kıskanıyor mu size göre?
Kıskanıyor. Çok ama çok büyük.
Hangi konularda dayı?
Her konudan kıskanıyor.
İzleyiciler açısından bir örnek versek.
Almanya'nın politikası, politikacılar Türkiye bu kadar iyi söylemiyorlar.
Siz burada oy kullanabiliyor musunuz? Vatandaş mısınız?
Öyle hak vermiyor ki. 50 sene Almanya'dasın, o hakkı vermiyor.
Vatandaş olursanız öyle bir hakkınız var.
Vatandaş için de çok çok problem.
Çalışmak, dil. Almanya ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla çalışmayana zordur, çalışana normal. Çalışıyor, 43 senedir çalışıyorum, hala da emekli olamadım. Almanya'da zor, Türkiye'de zor.
Türkiye nasıl sizce ekonomik olarak?
Türkiye çok kötü. Türkiye batmak üzere, gitti. İzine de gidemiyoruz. Biletler pahalı, Türk Hava Yolları pahalı, her şey pahalı.
Sizce iktidar ekonomiyi düzeltebilecek
Zor, hayatta düzeltemez. Türkiye battı, batacak.
mi? Şu an Erdoğan açıklama yapsa Avrupa'da yaşayan yurttaşlarımızın hepsini Türkiye'ye çağırıyoruz diye gider misiniz?
Yok, gitmem, o kadar.
Almanya Türkiye'yi kıskanıyor mu?
Hayatta Almanya Türkiye niye kıskansın? Türkiye Almanya'yı kıskanıyor ya. O ne biçim saçma bir şey, Almanya Türkiye'yi kıskanıyormuş. Öyle bir şey yok. Hayatta yok öyle bir şey.
Peki sizce depremde iktidar yeterli olabildi mi?
Hiç olamadı. Verilen para da hep ortalıkta kayboldu. Hiç olamadı, hiç. Çadırları bile sattılar ya. Olacak bir şey değil. Kızılay çadırları sattı.
Almanya'daki enflasyonla Türkiye'deki enflasyonu karşılaştırırsak fiyatlar Türkiye'de günden güne, saatten saate oynuyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiç de ne düşüneyim sana, diyelim 5000 lira zam yapıyor emeklilere. Ondan sonra arkada zamı koyuyor her şeye. Başka bir şey diyemem. Türkiye'de ben hayatta yaşamam, gidemem de. İzine gitmedim. Hiç gitmiyorum. 4-5 senede bir gidiyorum.
Protesto mu ediyorsunuz yoksa?
Protesto ediyorum, gidemiyorum. İzmir'de evim de var, şeyim de var, gidemiyorum. Nefret ettim, gitmiyorum artık o ülkeye.
Peki iktidar değişirse gider misiniz?
O zaman giderim, düşünürüm, o kadar.
Teşekkürler.